Düzenlenen Al Sharq Uluslararası Gençlik Konferansı her birinize isim, makamı ve değerli gelenlerimiz Gaziantep toprağında Şahin Bey Kongre ve Sanat Merkezi'nde hepinize hoş geldiniz diyoruz.
Gaziantep'te genç liderler ve fikir önderlerini bir araya getiren sekizinci Uluslararası Al Sharq Gençlik Konferansı iki bin yirmi dört'te kapılarını açtı. Sınırları aşmak ve yeni bir gerçekliği şekillendirmek teması etrafında düzenlenen konferans, daha aydınlık ve adil bir gelecek inşa etmek amacıyla ortak bir vizyon geliştirmeyi amaçlıyor. Farklı ülkelerden gelen genç katılımcılar sınırları aşan bir dayanışma ruhuyla küresel sorunlara yenilikçi çözümler üretmeyi hedefliyor. Konferansın açılışında konuşan Abdülhamit Gül, gençlerin değişen dünya düzeninde daha aktif rol alması gerektiğini vurguladı. Gül, gençlerimizin enerjisi ve vizyonu geleceğimizi şekillendirecek en güçlü kaynaklarımızdır. Sınırların ötesine geçerek yeni bir gerçeklik inşa edebiliriz ifadelerini kullandı.
Hepimizin ve bütün insanlığın vicdanı olan herkesin yüreğinin kanadığı bir dönemeçteyiz. Gazze'de, Filistin'de bir soykırım yaşanıyor. İsrail'in bu barbar ve vahşi soykırımının karşısında maalesef uluslararası kurumlar bizlere öğretilen insan hakları öğretilerinin ters yüz edildiği, yerle bir edildiği bir dönemde yaşıyoruz. Dünyaya adalet getirmek için yola çıkan bütün kurumların aslında mevcudiyetinin bir ontolojik olarak olmadıklarını bir kez daha gördüğümüz bir evrede yaşıyoruz. İsrail'in soykırımı aslında bir medeniyetin orada can çektiğini göstermektedir. Gazze'de ölen çocuklar değildir. Gazze'de, Filistin'de ölen oradaki mazlumlar değildir. Aslında can çekişen Batı medeniyeti, insanlığa adalet getireceğim diye yola çıkmış olan bir medeniyetin iflasıdır, bir medeniyetin ölümüdür. Gazze'de, Filistin'de insanlar ölürken, mazlumlar ölürken yeni bir medeniyet doğmaktadır, dünyaya gelmektedir. İşte bu medeniyet on dört asırdır dünyaya adalet getirmiş olan medeniyettir. Bu medeniyet mutlaka egemen olacaktır.
Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şeyhmus Demir de konferansta sahne aldı. G R T mikrofonlarına özel açıklamalarda bulunan Demir, gençlerin uluslararası alanda daha etkin bir şekilde yer almasının önemine değindi.
Şimdi Gençlik Konferansı'nı Şark Forum'la ortak İslam Bilim Teknoloji Üniversitesi beraber düzenledi. Ee, bizim buradaki temel amacımız gençleri, şu anda içeride binin üzerinde bin beş yüz öğrenci var.
Gençleri e, siyasal, sosyal, bütün dünya ile ilgili olanlarla ilgili bilgilendirmek, düşünmelerini sağlamak, aktif rol almalarını sağlamak ve kendi yollarını çizmede, kariyerlerini geliştirmede onlara destek olmak, ön açmak. E, bütün çalışmanın amacı aslında bu. Gençlerde büyük bir ümit, büyük bir heyecan var. Bu heyecanı en azından doğru yönlendirmek bizim vazifemiz. Bunun için de bu tür organizasyonların çok büyük bir anlamı olduğunu düşünüyoruz ve inşallah hayırlara vesile olacaktır diyoruz.